Kadınlarımıza, erkeklerimize, çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum öncelikle. Çünkü her yıl düzenlenen bu etkinliğin bir amacı var elbette. Dünyamızda şu an iklim krizi had safhada. Bununla uğraşıyoruz, bununla mücadele ediyoruz. Biz de Safranbolu'daki kadınlarımızla, gençlerimizle, çocuklarımızla, erkeklerimizle mesaj vermek istiyoruz. Karbon salınımını azaltmak için bisiklet kullanımı çok önemli. Bisiklet kullananlara da trafikte öncelik vermek, onların varlığını kabul etmek çok önemli. Biz de bugün bu konuda farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum ben katılan.
Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana.
Sayın Başkanım da bugün buradalar. Umarım coğrafyası, arazi yapısı bisikletliye full uygun bir yer değil ama bisiklet her
Çizgiler.